Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda size Raven Coin'den Ethereum'a geçmiştik. Da gelirleri daha iyi olduğu için deneyelim bir bakalım dedik hem. Onun parasını çektim bugün. Size ne kadar sürede ne kadar geldiğini söyleyeceğim. Piyasa hakkında birkaç muhabbet olacak. Yani bu ayki oyun planı falan onları konuşacağız. İsterseniz başlayalım şu an. Arkadaşlar yani ince bir hesap yaptım. Raven Coin'den Ethereum'a geçmiştik. Ayın 16'sı gece 1'de kazıma başladık. 3070 Ti 2 tane ekran kartıyla. Şu an sabah 6 gibi emir vermiştim, gerçekleşmiş, borsaya düşmüş coin. Tam sabah 175 dolarlık Ethereum geldi. O 180-185 oldu. İşte şu an 174-173 dolarda falan. Yani 0.38-39, yani %3.9 falan Ethereum geldi sanırım. Sürede 16 gün veya 16,5 günde olması gerekiyor. Yani 16,5 günde 3070 Ti ekran kartıyla kaba taslak 175 dolar gelir elde ettik. Şu an Ethereum'un 4400-4500 dolar olduğunu varsayarsak. Güzel para. Yani ayda 3340 dolardan hesaplasak yani güzel para. Elektriğe çıktığımız zaman 3000 TL net gelir gözüküyor şu an. Ya Ethereum ya güzel oldu, 4000 doların üstüne çıkmasıyla gelirler yükseldi gerçekten. Şu an bu merak eden arkadaşlar için söylemiştik çünkü Raven'den geçtiğim için bazı arkadaşlar da bilmiyorlar. Hala mesela algo falan kazanlar var. Hani grupta da söyledim mesela bir arkadaşımıza. Yani şu an Ethereum'da gelirler daha iyi gözüküyor. Yani T ekran kartı bile olsa, LR bile olsa %70 ile kazdığınız zaman kırım biliyorsunuz kartların şeyi %70'e kadar çıktı. Bu şekilde arkadaşlar. Yani Ethereum'da yürüyecek gibi duruyor. Bu ayda özellikle şu an sözüne güvendiğim, yani bazı analistler şey diyorlar mesela 54.000 dolar 55.000 dolara bir Bitcoin geri çekilme yaptığında işte altcoin sepeti yapacağız. İşte gireceğiz coinlere falan bu ay. İşte Bitcoin özellikle ayın 22'sinden sonra atak yapacak. İşte bu ay atak yaparsa hedefi 84.000 diyorlar. 84.000'den artık sonrası meçhul. Yani ben de bu ay için konuşayım. Şu an ayın da başındayız. Bugün 4'ü.
Arkadaşlar ben şimdi 54, 54, 55 bin dolara gelirse Bitcoin de alacağım. Ethereum de alacağım. O seviyeler işte artık neresi olur? 3900 mü olur, 3600 mü olur, 4100 mü olur bilmiyoruz artık. Önümüzdeki süreçte geri çekilmede ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Şu an zaten %20 coin'deyim, %80 nakitteyim. Yani piyasa belirsiz, yani adamların amacı zaten bizi ters köşe yapmak. Marjin işlemleri patlatmak, kendileri para kazanmak. Yani biz de bu esnada spot'tan para kazanmaya çalışıyoruz. Bende marjin yok. Bunu da söyleyeyim, spot alımlar yapıyorum. Yani kendimce işte sözüne güvendiğim analistlerin, bir de kendimin emin olduğum işte yükseleceğini coinlerden bazılarına gireceğim, bir sepet yapacağım. Hani ağırlıklı Bitcoin, Ethereum olacak arkadaşlar. Ondan sonra bir kısmıyla da altcoin alacağız. Zaten şu an %20 altcoin'lerdeyim. Bu şekilde bir şey düşündüm. Yani herkesin düşüncesi kendine tabii. Ben burada yatırım tavsiyesi falan kimseyi yönlendirmeye çalışmıyorum. Benim düşüncem bu. Mining'de gelirler güzel. Kart konusuna gelelim. Mesela kart almak istiyorum. Yani keşke 1-2 ay önceki fiyatlar olsa da kart alsam veya bulabilsem kart alsam, ikinci el bile olsa. Şu an 3070 Ti bulsam 10-11'e alırım gerçekten. Ama yok. Sıfırı boş ver, ikinci eli bile yok. 3060 Ti aldım Amazon'dan, Japonya'dan. 8400'e falan geliyordu işte. Gigabyte'ın 3 fanlı. Parayı çektiler. 10 gün beklettiler. Sipariş günü siparişimi iptal ettiler. Parayı 2 gün sonra geri gönderdiler falan. Yani <laughs> adamlar <laughs> düşünün yani elinde gösteriyordu. Parayı çekti. Stok var ama göndermedi fiyat yükseldiği için, daha fazla kazanmak için herhalde. Başka bir yere mi satıldı artık bilmiyorum. Bu şekilde. Bir de söylemek istediğim, bazı arkadaşlarım da merak ettiği, ya bu işte ayıya girersek yeni senede ne olur? Ya bizim bu aldığımız kartlar yüksek fiyattan alırsak elimizde mi kalır? Gelirler düşer, ne olur ne olur ne olur? Herkes bir şey söylüyor. Herkesin bir düşüncesi var. Ben söyleyeyim arkadaşlar benim de fikrimi. Tabii şöyle bir şey var. Yani kartların fiyatının yükselmesinin birinci sebebi mining. Mining gelirleri yüksek olduğu için otomatikman kart fiyatı da yükseliyor. İkinci sebebi bizim ülkemizde dolar kuru. Tabii dünya üzerinde mining, bizim ülkemizde dolar kuru ekstra olarak yükselmesinin sebebi. Üçüncü sebebi gerçekten kart sıkıntısı var arkadaşlar yani. Yani çok para veren alıyor tamam ama yani normal fiyatlardan gerçekten kart sıkıntısı var. Özellikle de bu çip muhabbeti, zart zurt bir şeyler söylüyorlar işte araba için, onun bunun için ama bilgisayar için. Ya ben Fazla da ona şey vermiyorum. Ama bizim dikkat, hani önemli gördüğümüz konular dolar kuru, bir de coin miktarlarının, gelirlerinin yüksek olması. Arkadaşlar şimdi dolar kuru tamam 10'a yaklaştık. 8, 9.80. Diyelim yeni seneye doğru 9.20, 9.10 falan biz bir gerileme yaptık. Tamam gene aynı ilk çeyrekte bu seviyede olalım. 10 olalım, 9.80 olalım. Neyse. Ne kadar şu an 3070 diye 15.000 liraya buluyorsun değil mi? Bir ay önce 10.000 liraya aldık. %50 tamam hadi geçtik orasını. Aynı kaldığını farz edelim. Tam bir ay önce 8.50 idi. %20 arttığını farz edelim. 10.000'in 12.000 yapar değil mi arkadaşım? Peki Ethereum fiyatı biz 10.000 iken aldığımızda 3.500 dolardı. Ethereum fiyatı ayıya girerse yeni senede 2000'e düşerse, 2000'de sabit kalırsa ne olur? 3000-5000 neredeyse yarısı. Tamam %20 dolar kuru da yükseldi. Yani muhtemelen dolar bir %10 bile artsa ilk çeyrekte ayıya girersek 10.000'e 3070 Ti'ler bulabiliriz diye tahmin ediyorum ben. Peki de diyebilirsin ki biz niye almıyoruz o zaman 15'i şimdi aylık? Mesela bir tane kart ne kadar? 1500 nakit bırakıyor şu an. Bu daha bir de yükselirse 1700, 1800, 2000 bırakır belki bir kart. 2 ay var. Biz niye almıyoruz o zaman diyebilirsiniz. Ben şöyle düşünüyorum. Hadi 2000 bile kazansan 2000, 2000, 2 ayda 4000 yapar, tamam mı? Net kaldı diyelim. Kart 15.000 lira. Yani neredeyse başa baş gibi oluyor. Yani hiç o kadar uğraşıyorsun, para bağlıyorsun, o kart çalıştırıyorsun, 2 ayda kartın çalışmış oluyor. Başa baş gibi oluyor. Ben mantıksız geliyor. Belki yükselir gene ama ben o yüzden almadım arkadaşlar. Bir ay önce 10 liraya aldığım kartı 15'e ondan almadım yani. Almıyorum da. Alırsam da hani diyor, tamam Ethereum Mayıs'a Aralık'a kadar bitmeyecek, 2020'ye kadar dendi. Ama bir buçuk senedir boğadayız. Bir sene daha iyi de geçerse, tamam Ethereum yataya girerse %10, çok %1'ler %2'ler oynarsa, 1000 dolara düşerse ne olacak peki? Ne olacak? Yani bunları düşünmek lazım. O yüzden ben kart almadım. Alırsam da gerçekten benim düşüncem şu: Mart, Nisan, Mayıs, yani piyasanın kötü olduğu dönemlerde dolar kurlarını da takip ederekten önceliğim ikinci el almış arkadaşlarım mining yapmak için sat. Bence ikinci el kart çok olacak piyasada eğer öyle bir şeyler olursa. Sıfırlar olursa piyasada, ayıya girerse, piyasa çöküşte olursa öyle bir 15-20 günlük karamsarlık döneminde ben o sıra toplarım. Yani alabildiğim fiyat 10.000'den bile alsam üzerinden kaç ay geçmiş yani, ikinci elde olsa 3-5 aylık da olsa Artık toplarım yani. Ondan sonra niyetim uzun vade düşünmek. 2022 yani mining'de gelir nasıl olacak onu da söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceki ayı piyasalarında bizim dolar fiyatımız 3, 4, 5 TL diyelim maksimum. Şu an arkadaşlar 10, onu da geçecek belki. Tamam ayıya girdik ama bizim ülkemiz için bu mining işi gerçekten kazançlı ve mantıklı. Çünkü neden? Biz eskiden diyorduk ya Çin ucuz işçilik, adamlar bedava eşek gibi çalışıyor falan. Şu an en ucuz dünyada işçilik Türkiye. Çin'de şu an asgari ücret 340 dolar. Ona da çalışan belirli sayı, yani %6 falan bir kesim. Bizim ülkemizde %60 asgari ücretle çalışan kesim yani bu böyle. Biz şu an dünyanın en dandik eşek gibi çalışıp az paranı alan ülkesiyiz. Bu bir gerçek. Şu an 290 dolar asgari ücret ülkemizde. Yani biz dolar gelirin nereden olursa olsun mining, kripto para falan, yani kral sensin, onu söyleyeyim sana. Bu işlere girin öğrenin arkadaşlar. Hiç bilmeyen bile girsin öğrensin. 3000 lira mı maaşım var arkadaşım? Piyasa kötü mü gitti? Ya uzun vade düşün. 1,5 senelik düşün. 50 TL'lik bir coin al. De ben her ay 300 TL'lik coin alacağım. 50 liralık, 5 dolarlık, 10 dolarlık onu bunu topla 1,5 sene. Bakma. Yani bu işe bakayım satayım işte 5 dolar kar gördüm, 20 dolar kar gördüm. İşte 100 dolar kar gördüm, alayım satayım cebime koyayım. Böyle düşünme. Ufak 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 topla. Ben uzun vade bakacağım derken şu şekilde. Tabii ben gene mining'i kart alıp geliştirirsem, daha 2022'deki kartları toplarsam toplarsam 2023 muhtemelen en çok patlayacağı nokta Mayıs'tan sonra gerçekten bir ralliye gireceğiz gibi. Yani belki 2023'ün başında başlar ama gerçek bir rally bence Mayıs'tan sonra 2023. Çünkü 1,5 senelik bir şey dönemi geçirirsek, bir senelik, bu zaten bir Allah'ın emri. Bir de kripto piyasası gelişiyor. Yani mining piyasası, her şey daha farklı olabilir diye tahmin ediyorum. Bu şekilde düşünüyorum yani 2023 Mayıs, yani bir, bir buçuk sene ben hani çok kazanma niyetinde değilim. Kendimi geliştirme, kart adetimi geliştirme, sistemi geliştirme, kendimi işte trade anlamında, kripto piyasası anlamında geliştirme kafasındayım. Bir de ufak ufak da alırım, uzun vade cüzdanıma atarım mesela belli başlı şeylerden yani.
Yani komik paralarla alırım alırım unuturum onları mesela 1,5 sene sonrası için. Yani bunu yapabilen başarı. Bunu da herkes yapamaz. Bu zaten psikoloji işi. Yani daha konuşacak çok şey var. Şu an ben aklıma gelenler bunlar. Yani size de keyifli bir video olmuştur inşallah. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.